Seni son kez hatırlayacağım, ebediyen unutmak için. Ve hatırlanacağın tek yer sana yazılan bu son satırlar olacak. İhanet kendini, sadakat iradeni dinlemektir derler. Bu mantıkla düşünüp karakterine baktığımda ne olduğunu değil ama kendini ne sandığını görebiliyorum. Umarım söylediklerimden yola çıkarak söylemediklerimi anlayabiliyorsundur. Bu ayrılığı terk edilmek olarak değil, kendimi senden geri almak olarak görüyorum. Bir kahrın oldu, farkında mısın? Aşığın olmak değil, aşığın kalmaktı derdim. Senin yüzünden kaç yanlışa inandığımı bilemezsin. Güzel kandırdın beni. Belki biraz dikkatli baksam gerçeği görebilirdim. Ama karanlığı fark edebilmem, karanlıkta görmem anlamına gelmiyormuş, sonradan fark ettim. Bana senin ne kadarını ayırmıştın, hangi yanını? Benim bilip senin bilmediğin yanını mı, senin bilip benim bilmediğim yanını mı? Hangisiydi bana layık gördüğün, neydi bende önce güzel bulup sonra beğenmediğin? Güzeli sevmen değil, güzel sevmen de önemli olan, ama sen bunu beceremedin. Aslında insanların birbirini sevmesinde de değil mesele, sevmeye devam edebilmesinde. Duygularına işlenmiş kenar süsü, oyalı yalanlarına kandım. Sence ne kadar saftım? Kadınların güzel görünmek için yaptığı makyajla erkeklerin kalbe girmek için söylediği yalanlar arasında fark yoktur. İkisi de karşı tarafı etkilemek için yapılan gerçek dışılıktır. Nasıl bu kadar yalana dönüştüğünü hala anlayabilmiş değilim. Kelimeler bunu anlatamıyor. Senin dilini sen anlıyor musun? Belli ki anlamıyorsun. Anlasaydın kendinden iğrenirdin. Bana da sadece yüzüne susmak düşüyor bu durumda. Kendi dilinden bile anlamayan birine susarak ne anlatılabiliyorsa.
Kendi kendini yıkan bir hayalsin, anla. Aşk karşındakine seni incitebilme ayrıcalığını verir ve diğer taraf bunu çok iyi bilir. Biliyordum ben seni severken, çünkü gözüm kapalı sevdim ben. Belki de bu yüzden bu kalp senden başkasını göremedi. Ama şimdi çok ağrıyor. Ben de başkaları gibi seni aklımla sevseydim, acıyan kalbim olmazdı değil mi? Sen benim içimdin, içimken içimde öldün. Şimdi hangimizin başı sağ olsun? En azından aramızda geçecek bir ayrılık konuşması olsun isterdim. İki medeni insan gibi ayrılabilseydik keşke. Belki de hatanı anlar değişirdin. Yo, her seferinde unutuyorum. Yılan deri değiştirdiğinde ısırmaz sanıyorum. Yılanın deri değiştirmesi onun yılan olduğu gerçeğini değiştirmiyordu değil mi? Ben seni ruh eşim yapamazken sen beni aşk cinayetine nasıl suç ortağı ettin? Bunları korkarak yazdığımı sanma. Yenilmekten korkmuyorum. Çünkü bu oyunu biliyorum. Erkekler en büyük yanlışlarını en doğru kadınlarda yapar. Bunu hep yaşıyorum. Belki de senin suçun yok. Ben sana yanlış başladım. Kırılmış bir kalp neresinden başlanabilir ki onarılmaya? İyi kalpten ölür mü insan? Bazen ölür. Belki ben ölmedim ama çok yaralandım. Ve bugün açtığın yara daha kaç yarınımı kanatacak acaba? Sevgili, neden bazı geceler diğer gecelerden daha karanlıktır bilir misin? O geceler hayatının kırık anlarına denk gelir. Ne doğrulabilirsin, ne düşebilirsin. Bir sancıdır o yürekte saplı kalan, herkesten uzaklaşırsın. Ama işin kötü yanı kendine de yaklaşamazsın. Kendinle hep savaşırsın. Ben senin için kendimle savaşmayı göze aldım. Kendimle olan savaşımda kazanan oldukça yenildim. İnsanın kendini yenmesi zafer midir?
Ben değişmedim. Beni bıraktığın gibi misin bilmiyorum ama ben hala bırakıldığım gibiyim. Bıraktığın yerden değil, verdiğin değerden anlamaya çalışıyorum seni. Bari beni kaybetmekten korkuyormuş gibi davransaydın. Bir tesellim olurdu elimde avucumda en azından. En doğru olanını bulamasam da bu hayatta daha az yanlış olanını buldum. Ama doğru olanı bulamadım hala. Hep mutlu olmak için sevdin. Çünkü bencildin. Keşke biraz da mutlu edebilmek adına sevseydin. Sıradan olabilecek kadar cesaretliymişsin, tebrik ederim. Sahte gülümseyişlerle yaşayanlar gerçeğini çabuk unutur derler. Şu yalan dünyaya bir yalan olarak da sen eklen sanki ne olur. Sen benim yanılgım oldun ama ben senin yenilgin olacağım. Saklamak istediğim çok şey var. Tüm bunları o yüzden yazıyorum. Sen hiç mutlu anlarını düşünüp ağladın mı? Senden sonra bu noktaya geldim. Seninle yaşadığım mutlu anları düşünüp düşünüp gözyaşı döktüm. İsyan ettim bazen. Ölümsün sen hayat dedim. Yaşayıp yaşayıp yanına alan. Ama hiçbir şeyi iyi etmedi bu isyanım. Açtığın pencere bir hapishane duvarındaysa ne işe yarar? Zamanıma kazınırcasına sızmışsın, çok sonra anladım. Senden sonraki günlerimden seni çıkardım, kendime değil sana harcadığım zamanıma acıdım. Söylesene, gönül evini benim yıkıntılarımın üzerine mi kuracaktın? Bakalım etrafında kimseler kalmayışı sana neyi hissettirecek? Yalnızlığı mı, özgürlüğü mü? Sende o kadar çok şey değişti ki, değişmeyi hep bildin, bildin de bir kendin olmayı beceremedin. Bundan sonraki aşklarında birinin aşkına layık oldum de aşık oldum deme. Sen bu saatten sonra ancak sevilmeyi, değer verilmeyi bekler, sadaka aşklar dilenirsin. Yalnızlığında emeği geçen herkese küfürler edersin. Benim biriktirdiklerim senin harcadıklarındı. Ne kadar bildiğin değil, bildiklerinin ne kadarı umrunda. İşte bu önemli. Sen solmuş bir yaprağın ağaçtan düşüşünü izlersin. Ben o yaprağın nasıl öldüğünü bilirim. Çünkü sen seni harcarken ben kendimi biriktirdim.
Kalbine sığmayanları bavuluna sığdırabildiğine göre artık gidebilirsin. Git ve doğrunun seni bulmasını dile. Hep bir martı bekle ama beklediğin yerde denizin olmadığını bilme. Hayatın neresinden hatırlıyorsan oradan unut beni. Gelir hafıza defterimden bir gün siler seni biri. Aklım ve kalbimin arasındaydın, şimdi iki dudağımın arasındasın. Sen çirkinleştikçe ayrılık güzelleşiyor. Hoşça kal hayırsız korkak, hoşça kal, hoşça kal.